Merhaba canlarım. Ankara Şerefli Koçhisar Tuz Gölü'nden evimizi tanıtıyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Böylece giriyoruz. Bu şekilde.
Çok etkili oluyor. 20. sayısına ulaşıyor.
Burası oturma odası. Bayağı zorlandık arkadaşlar temizlikte, düzende.
Eli Kokon kullandı.
Yeniden her şeyi kaldırmıştık.
Alexandra Lazic bir sayı daha alıyor.
İki defa düzen yaptık. Bu şekilde bu son hali olacak.
Az önce blok sayısı üretmişti. Şimdi de hücumda blok kullanarak.
Artık kendimiz oturuyoruz. Kendimiz oturacağız artık.
Çok yüksek bir blok vardı karşısında hem Milushkina hem Rihliuk. Ama buna rağmen sayıyı aldı Alexandra Lazic. Alisova, Eli Kokon, Rihliuk. Blok teli de arka alanda Ana. Hak, iyi bir pas olmadı.
Şimdi burası mutfak. <laughs> Sen buraya mı gelmiştin? Bilmiyordum. Bilsem girmezdim buraya. <laughs> Canım benim. Burası mutfak arkadaşlar. Burası mutfağım. Çok mutluyum arkadaşlar. O kadar mutluyum ki. Koçhisar'ıma kavuştum. Gidecek onlar. Bulgur aldık. Kuru fasulye aldık. Buradan ihtiyaçlarımızı aldık arkadaşlar. Karpuz, kavun aldık. Kavun şeyde, arabada. Bunları cumartesi aldığımız için eve getirdik. Bugün de kavun aldık. Bir şeyler aldık. Bolca malzemeyle gideceğiz. Kızımıza gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce Adana'ya geçeceğiz. Adana'dan sonra Antalya'ya geçeceğiz. Oğlumuz şeyini alacak.
Diplomasını alacak arkadaşlar. Oradan hazır gitmişken diplomasını alacak. Şeyi açtırmadık, gazı açtırmadık. Küçük tüple idare ettik. Bir de elektrikli ocağımız var. Onunla hallettik. Bu balkona çıksak Yiğit uyuyor. Şey koyduramadı. Koyacak adam yok. Bu fırın yukarıya koyulacak. Onun için Yiğit'i bekliyor. Yiğit de uyuduğuna göre. Yiğit burada uykulara doyamadı arkadaşlar. Çok güzel uyunuyor burada. Anne burası çok şahane diyor. Çok güzel uyunuyor diyor. Serin arkadaşlar. Yayla gibi. İşte böyle. Burası da mutfak balkonum. Bu yukarıya koyulacak. Bu masa burada kalacak. Sinim arkasında. Her eşyam var arkadaşlar maşallah. Bunda sofralarım var arkadaşlar bu torbada. Bütün sofralarımı buraya koydum. Burada tepsilerim var. Böyle heveslenip heveslenip almışım arkadaşlar. Allah kullanmak kısmet etsin. İnşallah. Cümleye öyle etsin. Amacını versin. Amacım böyleydi. Beni verdi Allah çok şükür. Bu kadar bile yaşattı. Şükürler olsun. Perdelerim arkadaşlar. Balkon perdeleri. Çok şahane evim. O kadar güzel ki. Bu İbrahim diye bir talebem vardı arkadaşlar. Onun öğretmenler gününde getirdiği hediye. İbrahim'le biz Gaziantep'te ödevini yapardık İbrahim'in. Annesi çeyizinden bir şeyler koymuş. Fatma teyze diyor, ne güzel malzemeleri kaptın diyor. Dedim İbrahim hiç bırakmayacağım onu, ben saklayacağım. Böyle gözüm önünde İbrahim'i anıyorum ben. Çok şahane bir çocuktu o çocuk. Tam bir Gaziantep'liydi. Acayip yufkanın arasına yumurtayı, soğanı doğrardı arkadaşlar. Biberleri böyle böyle serperdi. Ondan sonra tuzunu serperdi şey gibi. O bir etçi bir oğlan var ya, onun gibi. Süper bir çocuktu yani o. O yani ondan öğrendim diyebilirim yani dürüm. Yani biz dürüm mürüm bilmiyormuşuz yani. İşte öyle. Yiğit. Bu oda Yiğit'in odası, yatıyor Yiğit. Çekmeyelim onu ya, orada odasını yarın çekelim. Şimdi burası sandık odası arkadaşlar.
Burası sandık odası. Burada eski dolabım var. Talebeler oturduğunda dolapları kırmışlar arkadaşlar. Yani aile de oturduğunda kırmış olabilir. Kimseye şey yapmam. Olsun, güle güle kullansınlar. İyi etmişler. Kırılan kırılsın, hiç mühim değil. İnsan canı önemli. Benim için hiç mühim değil. Ben böyle de kullanabilirim artık. Çok faydasını gördüm kiracılarım. Vallahi bir tanesi kızım, öğretmen kızım. Neredeyse kaloriferimi hediye etti. O talebeler desen benim oğlum okuttu. Onun için çok memnunum. Kiracılarımdan o kadar memnun oldum ki hiçbir şikayet etmedim. O kadar güzeldi. Hiç kimsede de 5 kuruşum kalmadı. Çok şükür. Burası yatak odası arkadaşlar. Bu eski Yeşilçam filmlerinde olurdu. Onlardan arkadaşlar. O zaman heveslendim, aldım da. Böyle koltuklar yaptırdım. Ben bu koltukları hangisiydi o? Ha, şu öbürsü. Bunu komşudan aldım buradan, şeyden, Şerefli Koçhisar'da. Bizim bir hısım vardı. Hısımın gelini verdi. Dedim 50 lira vereyim ben, dışarıda duruyormuş. Çünkü öbür koltuğa eş yaptırdım. Yok abla dedi, biz akrabayız, para falan istemem, al götür dedi. Yaptırdım arkadaşlar, dışarıda o duruyordu. Eski kötü bir şeydi. Ama yaptırdım, yaptırınca bunu ben şeyde Gaziantep'te çöpten buldum arkadaşlar bu koltuğumu. Bayramla gidiyorduk. Çöpün yanına koymuşlar bunu. O kadar hoşuma gitti ki. Yeşil yeşildi şeyleri. Bak burada da yine yeşili var. O kadar hoşuma gitti ki bak yeşili var. Çok beğendim. Kırık bir yeri vardı. Atmışlar. Ayağının bir tarafı kırıktı. Yaptı. Bunu yapan adam Allah razı olsun. Hiçbir şey yapıştırmış arkadaşlar. Sapasağlam. Ondan sonra ben bunu kaplattırdım. Böyle çok 1000 liraya, 1000 lira bile değil, 900 liraya kaplattırdım arkadaşlar ikisini. Çok güzel. Yani ben bu çok severek bayram dedi, yatak odamıza koyarız Fatma dedi, Koçhisar'a götürelim dedi. Getirdik koyduk arkadaşlar. Tavanlarım böyle. Emekli olmadan yaptırdım. İyi ki de yaptırmışım arkadaşlar. Şimdi çok zor. Pencerelerimi hep Yiğit sildi. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Her tarafım temiz. Pırıl pırıl sildi oğlum. Işıl ışıl camlarım. O kadar güzel oldu ki bütün camlarımı sildi.
Askere gidecek, komutan olacak arkadaşlar. Subay olarak başlayacak Allah izin verirse. İşte öyle. Şimdi küçük odaya geçelim arkadaşlar. Dur, banyo varmış. Ha, bu şey kirli sepetiyle kirli şey aman işte. Sepet yani çamaşır sepetleri. İşte banyo. Banyomuz arkadaşlar. Bu çamaşır makinem. Çok güzel yıkıyor arkadaşlar. O kadar güzel ki. Çok şahane. Çok güzel çıktı. Böyle canlarım. Böyle burası da böyle banyo. Böyle kendimiz geleceğiz arkadaşlar. O kadar güzel bir duygu. İnanamazsınız. Çok mutluyum. Sanki dünyayı yeniden geldim. Dünyayı bağışladı eşim bana. Mutluluktan. Mutluyum arkadaşlar. Çok şükür. Bunlar da bornozlarım falan hep çıkarttım. Kaldırmıştım hep arkadaşlar. Küçük odamıza geçelim. Burası küçük odamız arkadaşlar. Netleşsin. Heh. Netleş. Hızlı hareket edince netleşmiyor canlar. Böyle. Duvarlarda süsler vardı. Talebe oğlum yapmıştı. Ama öğretmen kızım korkmuş galiba. Kartallar falan vardı burada. Yeri de belli bak, kanatları. Korkmuş gece burada yatarken galiba yavrum. Çıkarmış. Böyle. Orada 3 tane kuş kalmış. Alabiliyor mu? İşte. Burası çocuk odası arkadaşlar. Torunlarım gelince burada yatarak kızlarım televizyon seyredecekler. Onlara hazırladım bu odayı. Fark etmez oğlan kız torunu. Baza atacağım şey. Tek kişilik baza atacağım bir tane de. Arkadaşlar buraya. Bütün torunlarımı alır yani. Ay bir 3 tane torunum rahat alır. 3-4 tane torunum rahat alır burası. Öyle bir arada kalırlar. Öyle kızların odası olabilir. O şekilde.
Bu kadar arkadaşlar. Yiğit'in yattığı yeri yarın çekerim. Balkon, bu balkona geçelim oradan. Balkon çok güzel. Balkon o kadar güzel ki. Böyle. Böyle yatıyor. Olsun, böyle çekelim, tekli olsun. Birleştirmeli olmasın. Buna da mermer yaptıracağım canlarım. Bu makinem benim, mermer yaptıracağım. Mermer kestireceğim. Dikiş makinem. Mermer yaptıracağım. Yine masam, küçük masam. Burası ütü odası. Aynı anda da ütümü yapıyorum. Avizelerim hepsi avizeli arkadaşlar. Bunlar eski avizeler. Getirdim taktım öbür evimden. Böyle. Perdelerim, eski perdelerim. Buraya taktım. Burası balkon. Böyle canlarım. Böyle. Burada oturuyoruz. Daha çok ben oturuyorum arkadaşlar. Uzanıyorum, oturuyorum, dinleniyorum. Mis gibi yeşilliklerin arasında. Bu da kiraz arkadaşlar. Kiraz ağacı. Vişne ağacımız, kiraz ağacımız, kayısı ağaçlarımız. Hepsi ayva ağaçlarımız. Bu da yurt arkadaşlar. Bizim bahçemizdi, yurda verdik. 7 katlı yurt yaptırdılar. Böyle işte. Koçhisar'dan görüntüler böyle canlarım. Sizleri seviyorum. Şimdilik hoşça kal diliyorum. Güzel Koçhisar'ım, yarın gideceğiz sabahtan. Öğlene çıkarız ancak ama. Kıymalı pide falan yaptıracağız peynirli. Onları bu akşamdan hazırlarım ben. Burada yemek yapıyorlar arkadaşlar. Et lokantası var. Yemek yapılıyor burada. Çok güzel. Pakette getirtilir. Her yeri güzel, her şeysi güzel, yiyecekleri güzel. Gerçekten Koçhisar'ı ben çok seviyorum. Çok güzel bir yer. İşte dedim ya, 3 ay yazın, 3 ay kışın yaşamak istiyorum. Allah izin verirse artık durum böyle.
Artık öyle olacak. Bütün oğlum bütün camlarımı sildi arkadaşlar. Her yeri pırıl pırıl etti. Dedi anne. Askere gitmeden bu da yine bir kiracımın hediyesi bana. Bak ne güzel ip arkadaşlar. Ben bunu tövbe ne yapabilirdim, ne yaptırabilirdim. O kadar güzel, rahat ki. Çamaşırlarımı seriyorum. Hem de uçmuyor. Gitmiyor rüzgarda. Balkonumun içinde çok güzel. Çok çok şahane yapmış. Çok. Çok beğeniyorum. Öyle işte. Sevgiler, selamlar Koçhisar'dan sizlere. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Sevgiler, selamlar. Tamamı bu. Yalnız şu odaya, Yiğit'in yattığı odaya 3 tane koltuk yaptıracağım arkadaşlar. Büyük koltuk. Buradaki koltuk yapan adam çok güzel yapıyor. Eşiyle birlikte yapıyor. Oraya bir de masayla vitrin alacağım. Vitrin takım alacağım. Başka da hiçbir şey almayacağım bu eve. Yeter bu kadar. Böyle işte. İyi günler, iyi akşamlar sizlere, akşam oluyor. Sevgiler, selamlar.